Çin'de bir kadın selde otomobilinde mahsur kaldı. Polisler kadını otomobili sürüklenmeden önce güvenli noktaya taşımak için seferber oldu.
Sele yakalanan kadın otomobilinde mahsur kaldı. Polisler kadını kurtarabilmek için azgın suya atladı. Çin'in Ying şehrindeki selde bir kadın park halindeki otomobilinde mahsur kaldı. Su giderek yükselirken kadın polisten yardım istedi. Olay yerine gelen polisler araca yaklaştığında suyun şiddeti arttı. Ekipler halat yardımıyla kadına ulaşamayınca yoldaki tıra zincir bağladı. Polis bu sayede çok geçmeden otomobile ulaştı. Halat bağladığı kadını hızla akan suda çekmeye başladı. Uzun uğraşlar sonucunda polisler kadını kurtarmayı başardı. Kadının tır kasasının üzerine çıkmasıyla birlikte herkes rahat bir nefes aldı.